Merhaba arkadaşlar. Ee, ginepig videolarımı çok beğendiğiniz için teşekkür ederim öncelikle. Ee, bugün sizlere yeni bir video çekelim istedik. Ee, bu videonun konusunu araştırırken e, çok soru geldi. Bu soruları bugün cevaplamak e, istedik siz, sizlere. Sorularımıza bakalım şimdi. Ee, birinci sorumuz, evet bu soru çok geldi. Ee, tek bir ginepig e, bir evde tek başına yaşayabilir mi? Ee, ya da bir ginepigim var, ikinci ginepigim nasıl seçmeliyim, nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsedeyim öncelikle. Evet, ginepigler daha önceki videolarda bahsettiğim gibi e, birden fazla yaşamasını tavsiye ediyoruz. Kesinlikle böyle. Ama şu an e, tek ginepig yaşar mı diye sorarsanız, yani yüzde beş onda evet tek yaşayan ginepigler mevcut ve mutlu. Herhangi bir sıkıntı karşılaşmıyor. Ama bizim tavsiyemiz genelde birden fazla olmasıdır. Ee, bir ginepigim var, ikinci ginepigimi nasıl seçeceğim? Ee, aynı cinsten iki ginepig, e, evet iki yavru erkek ve iki yavru dişi çok rahatlıkla aynı büyüyebiliyorlar ve alışabiliyorlar. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ama e, bir erkek yetişkinin yanına başka bir erkek koyduğumuz zaman e, çok büyük sorunlar ortaya çıkıyor. Yani kavga etmemeleri imkansız bir şekilde. Peki bunu nasıl yapacağız? Eğer bir erkek ginepiginiz var ise onun yanına e, yavru bir erkek ginepig koyabilirsiniz ama yine dikkat etmeniz lazım. Bir gün sabah bir bakmışsınız onu öldürmüş bir şekilde e, görebilirsiniz. O yüzden öncelikle e, kafesleri ayrı tutacaksınız. E, belki de elinizde kafesin önüne getireceksiniz ki yanaşıp yanaşmadığını, onun yanına gelip koklayıp koklamadığını dikkat edebilirsiniz. Belli günlerden sonrasında ise e, oyun alanları yapıp e, en azından kaldıkları yer değil ama oyun alanları e, belirlerseniz orada karşılaşmalarını sağlarsınız. E, yavaş yavaş da bu süreyi uzatmalısınız. E, bir erkek ginepigin yanına bir dişi ginepig evet olur. Eğer ama e, ileride bebekler olmasını istemiyorsanız bunun tercihi, yani en ideali kısırlaştırılmış erkek ginepig, kısırlaştırılmamış bir dişi. Yani genelde e, Avrupa'da ve Amerika'daki yapılan ve beslenen e, ginepig makalelerini okuduğum zaman hani bu yöntemin daha çok e, uygun olduğu ortaya çıkıyor. Yani e, en azından istenmeyen yavrular olmuyor e, ve e, sıkıntı çıkmıyor. Ama dediğim gibi hep alıştırma yöntemini zamana bırakmanız lazım. Birden koyarsanız e, sonuçlar kötü olabiliyor. Evet, e, kısırlaştırılmış bir erkeğimiz var. Yavru almak istiyoruz. E, Ve kısırlaştırılmamış bir dişiyi koyduk yanına. E, bu da sorunlar oluşturabiliyor sonrası yaşantında. Çünkü yavrular doğduktan sonra erkek ginepigi ortadan uzaklaştırmamız gerekiyor. E, çünkü onları tehdit ya da yabancı bir şey görebiliyor, öldürebiliyor. Onu ortamdan ayırdıktan sonra tekrar ortama koymak sıkıntılar. Çünkü e, sonuçta aşık oluyorlar, e, seviyorlar ve onlardan ay ayrılmak ve tekrar koymak onları agresifleştirebiliyor. O yüzden e, bunlara da dikkat etmenizi öneriyorum. Evet, bir diğer soruya daha bakalım. Ee, genelde evet, hani ginepigleri aldım, yavru, ne zaman aşılara başlayacağız ya da neler yapacağız? Aşılamalarla ilgili ginepiglere öz bir aşı e, şu an için mevcut değil. Yani yapılan bir prosedürde e, bir aşı yok. Ama e, yaşadığınız bölgeye göre ya da yaşadığı, ginepigin yaşadığı ortama göre e, bunu tabii ki de veteriner hekiminizle birlikte ayarlamanızı tavsiye ediyorum. E, paraziter uygulamalarınızı belli dönemlerde uygulayabilirsiniz. Ama net bir e, kedi ve köpeklerde olduğu gibi bir aşılama takvimi ginepiglerde herhangi bir şey şu an için önerilmiyor. Evet, bir arkadaşımız bizim YouTube kanalımıza sormuş. E, bir özel bir marka, şimdi reklama girer söyleyeyim, bir kedi maması, e, bununla besleyebilir miyiz diye sormuş. E, kesinlikle hayır. E, çünkü kedilerdeki e, bu ticari mamalarda tabii et kaynaklı. E, bunların çoğu protein destekli, protein ağırlıklı ve yanlış hatırlamıyorsam yüzde elli kareli, yüzde kırk yağ ve yüzde bir iki karbonhidrat içeriyor. Ama e, baktığımız zaman bizim e, ginepiglerde bunların tam tersi. Bizim ginepiglerde de yüzde kırk elli karbonhidrat e, tam farklı olarak ve taze e, sebzeler içermesi gerekiyor. Ve günlük de C vitamini kaynağı, bu çok önemli, her videomda söylüyorum. C vitamini kaynağı alması gerekiyor. Ee, o yüzden kesinlikle önermiyorum. Çünkü e, eğer çok yağlı gıdalarla beslersek ileride kalp problemlerimiz olma olasılığı ve obezite sıkıntıları yaşamamız büyük olası ihtimal. O yüzden kedi mamanızı da beslemenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Evet, bir diğer sorumuza bakalım. Ee, iki kobayım var. Bir haftalığına onlara bakacak kimse bulamadığım için evde ne kadar hayatta kalabilirler? Zor bir soru evet, ee, ama bir kedi ya da e, köpek gibi değil ne yazık ki. Çünkü e, günlük besin ihtiyaçlarını her zaman taze isteyen ve taze su bulundurmamız gereken e, hayvanlar. O yüzden kesinlikle bir gün bile yalnız bırakamazsınız. Yani, e, yani yaşayamaz, sonu kötü olur açıkçası. O, o yüzden birinden yardım istemeniz gerekiyor bu tip durumlarda. Çünkü günlük ona taze yiyecek, en önemlisi yine söylüyorum, C vitamini her gün almaları lazım, taze su imkanı sağlamanız lazım ve yalnız bırakılmadıklarına emin olmaları lazım. Ee, o, o yüzden birinden yardım etmeniz gerekiyor. Birini bulamadınız. Ee, bunun için e, Belki pansiyonlar varsa bölgenizde pansiyonları vermenizi tavsiye ederim. Çünkü yani iki üç gün bile sıkıntı. O, o yüzden onları yalnız bırakmayın. Ee, kobayım içeri girdiğimde çok acı çekiyormuş gibi hissediyor, ciyaklıyor, ses çıkartıyor, karnı şiş gibi e, çıkartırken sıkıntılar yaşıyor diye bir soru gelmiş. Evet, bu birçok sağlık problemi olabilir. En önemlisi bazen kabızlık dediğimiz sıkıntılar gerçekleşebiliyor. Ee, dışkısını yapamıyor yani. Ee, bunun için tabii ki de hemen bir veteriner hekime başvurmanız lazım. Gıdaları, belki rasyonla ilgili bir problemleriniz olabilir. Ama diyelim ki gece yarısı veya yaşadığınız bölgede, çünkü en çok sıkıntılar o. Yaşadığınız bölgede e, veteriner bulamıyoruz, veteriner hekim bulamıyoruz e, dediğiniz zaman ne yapabilirsiniz? Onlara sıcak ılık bir kompres yardımıyla e, masajlar yapabilirsiniz dışkısını yapması için. Eldiven girip eldivene e, zeytinyağlı, yani yağ preparatlarından yani sürüp hafifçe e, dışkı yapacağı bölgeye yardım edip böyle hafif oynar şeklinde yaparsanız eğer dışkısını yapmasını sağlarsınız. Hani acil olarak bunları size ön- öneriyorum. Sonrasında kesinlikle bir veteriner hekim görmesini tavsiye ederim. Ee, bir diğer problem e, karnı şiş olması, idrar taşları olabilir, e, mesane taşları dediğimiz sıkıntılar olabilir. Bunun için de tabii ki de veteriner hekime başvurmanız gerekiyor. Çünkü bir röntgen çekilip o taşların mevcut olup olmadığına bakılması lazım. Bir diğer sıkıntı da bağırsak enfeksiyonları olabilir. Yine sizin yapacağınız bir şey yok bu tip durumlarda. Ee, yine bir veteriner hekime başvurmanız lazım. Ya da herhangi bir problem yoktur. Ee, eğer karnı şiş değilse tabii. Çünkü ginepigler herhangi bir işte yem poşeti açıldığı zaman ya da sizin kapıda girdiğiniz zaman kapının gıcırtısını duyduğu zaman hemen e, size karşı böyle yemek ver diye e, değişik sesler çıkartabilir. Bu da tamamen normal bir süre- süreçtir. Herhangi bir sağlık sıkıntısı yoktur ama tabii ki de karında bir şişlik varsa ve ağrı çekmiyorsa bu da normal bir şey değerlendirilebilir. Eğer onlara çok fazla yemek verirse, verirsek e, ginepiglerimiz herhangi bir sıkıntı yaşar mıyız? Ne kadar yemek vereceğiz? Evet, tabii ki de yaşarız. Her canlıda olduğu gibi e, çok fazla e, besinle beslemek. Çünkü ginepigler vereceğiniz ikramlara çoğu zaman hayır demez ve sürekli e, yemek yemek ister. E, çok fazla aşırıya kaçtığımız zaman mesela yağlı besinlerle beslerseniz ya da e, diğer sıkıntılı, yani onlara bakmanızı tavsiye ederim. E, sıkıntılı yiyeceklerden çok verirseniz işte bu obezite ya da kalp problemleri ya da diğer e, brokoli mesela C vitamini için güzel ama e, oksalat taşları oluşturmasında çok aktif olduğu e, konuşuluyor son zamanlarda. O yüzden mesela onların aşırı verilmesi bazı sağlık sorunlarını ortaya çıkartabilir.
Peki nasıl yapacak dersek, e, samanda herhangi bir sınırlama yapmıyoruz. E, ama yeşil yoncada tabii ki de taze yeşil yoncalarda belli şekilde sınırlamamız lazım. Ama kuru samanlarda herhangi bir sınırlama yok. E, önlerinde her zaman taze su bulunması lazım. Su hiçbir zaman eksik olmaması en önemli sebep. Günlük C vitamini her zaman söylüyoruz, bastıra bastıra vermemiz gerekiyor. E, palet yemlerden de çok vermenize gerek yok. Fincanın bir bölü sekizi yani geçmesin günlük olarak, yani ortalama. E, çünkü o da bazı problemlere sebep olabiliyor. E, ve taze sebzeler. Taze sebzeleri de verebilirsiniz ama hepsi tabii ki de e, belli ölçülerde. Evet, en çok sorulan sorulardan herhalde Gine domuzuyla hamster'ı aynı kafeste besleyebilir miyiz? Kesinlikle hayır. Çünkü iki farklı e, hayvanlar, yani farklı karakterde, farklı yapıda, hem boyut olarak farklı hem e, mizaç olarak farklı. O yüzden kesinlikle önermiyorum. Çünkü ginepigler zaten kalabalık ortamda yaşamayı sevenler, hamsterlar tamamen yalnız yaşamayı seven hayvanlar. E, bir de ginepig tabii ki de cüssü olarak büyük. E, ister istemez kavga edecekler yüzde yüz ve kazanan büyük ihtimalle ginepig olacak. O yüzden kesinlikle aynı kafeste veya aynı yerde bakmanızı tavsiye etmiyorum. Ginepigimiz hamile olup olmadığını nasıl anlarız? Ee, çok rahat bir şekilde karın şişmeye başlayacak, iyice büyüyecek. Ee, başka eğer dışkılamada bir problem yoksa tabii ki de onlara dikkat etmeniz lazım. Büyüyecek, e, böyle onun tabiri vardı işte ampul gibi, hani böyle avokado gibi şişer yani kar- karnı. Ee, ve bir de erkek ginepikiniz varsa zaten bu sonu kaçınılmazdır. Hamile olup olmadığını orada anlayabilirsiniz. Ya da e, bir veteriner hekime gidip ultrasonu görüntüleme sonucu e, en net bilgiyi orada size söyleyebilir. Bugünlük sorularımız bu, bu kadardı. E, kendimce cevaplayabildiğim soruları cevapladım. E, ama yine de sizin merak ettiğiniz sorular olursa bir sonraki videomuzda on, onları da değerlendirmek isterim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.